Minişler, dağınık miniş. Oh be ya, sonunda odayı temizleyebildim. Oda o kadar karışık ki birbirine girmiş. Neyse, Karamel gelince inşallah dağıtmaz. Bir daha toplamak istemiyorum. Zaten bir daha dağıtırsa elimi bile sürmem. Heh, hı? Kapı çaldı. Of. Hoş geldin kızım. Hoş buldum anneciğim. Şöyle geçeyim. Oh, geç bakalım. Sonunda eve geldim ya. Çok mutluyum ya. Sonunda. Çok yorgunum ya. Biraz uyumak istiyorum. Ay. Öh ya. Bu ne ya? Elimi sürmeyeceğim. Kendisi toplayacak artık. Anne bir şey mi dedin? İstediğin bir şey var mı dedim. Anne kurstan yeni geldim. Işıkları kapat da uyuyayım ya. Zaten saat yedi. Yarın da erken kalkacağım. Yine kursu var. Tamam. Yeterli mi? Hepsi. Tamam. İyi geceler. Sana da. Ertesi sabah. Kızım hadi kursa, hadi kalk. Kurs mu? Yavrum sen demedin mi ertesi gün kursum var diye? Hadi giyin. Tamam. Yansana be. Anne elektrik mi yok? Maalesef yok. Tamam. Ben yine de açayım. Elektrik gelince açılır. Harika. İlk şuradan gelecek seçsem iyi olur. <laughs> Açılsana. Üf, bu etek. Bu bana olur mu ya? Of, olmaz. Fotoğraf makinesinin dolapta ne işi olabilir? Bu yeşili bir deneyeyim en iyisi. Harika. Tövbe tövbe. Çıkar şunu ya. Ay, yapıştı bana. What are you doing? Yeşil etek. Uçuyorum şu an. Tamam. Bunu mu taksam? Hmm, pek yakışmadı. Of, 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 of. Şu kurdeleyi takacağım ama kurdele nerede ya? Neyse bakımımı yapayım ilk. Ay düştü. Of, hiç alamam yerden. Fırçayla mı yapsam ya? Fırça daha iyi olacak. Pıs, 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 pıs. <laughs> Çok sıktım. Mı toplasam? Ben neyse.
Kızım hadi gel. Hadi çık istersen. De üstüne bir şey giymeyecek misin? Anne ya ben bir şey bulamadım ya. Kurdele vardı hani, ay pardon. Hı. Bu arada bir tane kurdelen vardı hani, onu taksana. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Nereye koyduysan oradadır. Nereye? Tamam, yerini biliyorum. Eh, tamam. Hadi anneciğim ben çıkıyorum. Tamam, görüşürüz. Karamel kurstan gelince. Kızım sen mi geldin? Yo, ben daha otobüsteyim. Çok komik. <laughs> Merhaba anneciğim, ne yapıyorsun? Hiç, bu ara yerdeki aksesuarları düzeltiyorum. Sen hemen odanı topluyorsun. Nedenmiş o ya? Topla kızım, yani çöp içinde yaşıyorsun. Yo, ben çöp içinde falan yaşamıyorum. Yaşamımdan bayağı da memnunum açıkçası. Şöyle geçeyim. Ha bu arada bugün Viola bana gelecek. Ne demek bana gelecek? Yani bize gelecek. Yani benim odama. Arkadaşım bildiğin gibi hani okuldan annesi var ya, Fidan. Ay Fidan'ın kızı Viola. Iş, tamam gelsin. Ne zaman gidecek? Anne gelir gelmez, hatta daha gelmeden ne zaman gidecek diyorsun. Bak kapı çaldı. Hadi sen kapıya bak, ben de odamdayım. İnanamıyorum. Hayret bir şey. Hoş geldin Viola'cığım. Hoş bulduk Mırnav teyze. Karamel içeride mi? Evet, odasında. Odası nerede? Koridoru geç, ilk kapı. Ee, nasıl yani? En dağınık oda yavrucuğum, anla işte ya. What? Burası herhalde. Ee, ay Viola, iyi misin? Hayır. Viola. Viola iyi misin Viola? Viola, Viola. Ee, iyiyim. Ne olmuş bu odaya? Savaş mı yaşıyorsunuz siz? Ne var odamda ya? Gelen geçen odama sataşıyor bir kere. Yani pislik içinde nasıl yaşadığını sormak istemiştim sadece. Neyse hadi içeriye geçelim. Ay, basacak yer bile yok. Kızım savaş mı geçirdin? Bu ne böyle? Ya ne var, ben böyle seviyorum. Seviyorsun. Böyle, böyle, böyle. Evet, çok mu imkansız? Çok imkansız, imkansız yani. <laughs> Bu ne böyle? Bu oda benim imkansızım canım.
Burayı bir toplasak mı? Hayır. Hadi benim gönlüm olsun. Hadi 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 lütfen. Burayı toplamamız gerek. Hayır. Bak. Bu son uyarı. Toplayalım mı? Zoru mu kullanacaksın? Ne yapacaksın? Evet. Ne yapacaksın? Allah'ım ya Rabbim ya. Sonunda o da bir şeye benzesin ya. Tamam, geri gelebilirsin. Geldim. Bak odam yeni hali nasıl? Güzel ama ben dağınık seviyorum. Beni delirtme. Karamel. Tamam hadi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da kısa ve bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Evet. Hoşça... Ah. Bak çarpıldın. Kanal miniş benim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay. Ve bu video kısa oldu, özür dilerim. Yine de güzel oldu umarım. Sizin için tabii. Bay bay.